Niloya kızım sen neden ağlıyorsun? Ağlama kızım. Ağlama. Anne karnım çok acıktı. Aa, sürpriz yumurtanın içine meyve sebze koymuştum yiyin diye. Kocayı mı kaçırdı yoksa bu meyve sebzeleri? Yoksa abi Yiğit mi kaçırdı? Ben size çok güzel meyveler, sebzeler koymuştum. Şimdi bakalım ben. Yaramaz çocuğum aldı, kim bilir nereye götürdü. Sürpriz! Koca ayı bütün meyve sebzeleri git. Ağlama kuzum, ağlama ağlama. Abin getiriyor sana, sürpriz yapmış değil mi anneciğim?
Evet.
Ne getirdiniz? Traktörün içinde, kamyonetin içinde bir tane çok güzel bir... Ne bunun adı anneciğim?
Portakal.
Portakal.
Hayır ya, bıçakla keseceğiz onu.
Tamam. Bir tane çok güzel bir çilek.
Yarısını keselim.
<laughs> Sana bir tane salatalık kocaya, bir tane de Niloya'ya. Bir de çok güzel bir armut. Bak ağlamana değdi mi? Abin sana sürpriz yapmış. Kocayı sen de abiye mi uydun? Konuş anneciğim.
Akıllı evet.
Evet.
Marka.
O ne? Mısır patlatmış size oğlum. Sürpriz yapmış. Bir tane de çok güzel bir yüzük almış sana Niloya.
Müzik.
Üzülme bak abin seni ne kadar seviyor. O ne anneciğim?
Timsah.
Efendim?
Timsah.
Cips mi?
Ay timsah. Bak.
Timsah. O ne anneciğim?
Ayak izi.
Ayak. Şimdi sor bakayım Niloya ile kocayı hangi meyveden hangi sebzeden yemek isterler? Sebze yok da meyve var. Hangisini istersin Niloya? Ben çileği çok severim. Bana bir tane çilek verin. Anneciğim çilek verir misin?
Bu da yarısı senin.
Ha, yarısı onun, yarısı onun. Ver.
Kocayı.
Hadi hepiniz beraber paylaşın yiyin. Videomuzu beğenmeyi. Oğlum dişin acıyacak. Ver Niloya yesin. Videomuzu beğenmeyi, <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.